Merhaba arkadaşlar, ben Songül Kartal. Sizlere ikili tepe formasyonunu anlatacağım. İkili tepe formasyonu iki dip formasyonu ile benzer özelliklere sahip olmakla beraber tek farkı yükselen bir grafikte ikili dibe göre simetrik özellikler göstermesidir. Yukarı yönde hareketlerine devam eden fiyat ilk aşamada önemli bir direnç noktasına ulaşıp geri döner. Buradan geri dönen fiyat kısa süren bir toparlanma sürecinden sonra aynı seviyeye geldiğinde tekrar hareketine devam edemeyip geri döndüğünde ikili tepe formasyonunun son aşamasına geçilmiş olur. Buradan sonra fiyat daha önce gösterdiği geri noktasından daha aşağıya düşerse ikili tepe formasyonu tamamlanmış olur. Fiyatın iki kez kırmayı denediği noktalar tepeleri iki tepe arasında geri çekilmeyi denediği son noktadan çizilmiş yatay bir çizgide omuz hizasını oluşturur. Omuz hizası diye isimlendirilen bu önemli hat aşağı, aşağı doğru kırıldığı anda ayıların hakimiyeti de kendini gösterir ve satışa geçmek için en uygun şartların oluşturduğu anlaşılır. Omuz hizası altındaki düşüşler çoğu kez hızlı ve kesintisiz olabilir.